Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan yakın arkadaşlarıyla birlikte muhteşem tatil görüntülerini paylaştı arkadaşlar. Başarılı ve karizmatik oyuncumuzun en son paylaşımlarını, en muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.